Yayınlandığı ilk günden itibaren reyting rekorları kıran Kuruluş Osman'ın başrol oyuncusu Burak Özçivit, yılın en iyi erkek oyuncusu ödülüne layık görüldü.
Zalim dalga dalga gelse de sarsılmayacağız. Sabit kadem ve dağlar gibi dimdik ayakta duracağız. Yürüdüğümüz vakit yeri, haykırdığımız vakit göğü inleteceğiz. Çünkü biz Oğuz Kağan'ın evlatlarıyız.
ATV'nin hem yurt içinde hem de yurt dışında başarılarıyla adından sıkça söz ettiren yapımı Hercai, yılın en iyi dizisi seçildi.
Benim Ayşe'min gözleri sevgi doluydu. Ama senin gözlerinde sadece nefret var.
O sevgiyi sen aldın Ayşe'nin gözlerinden, yerine nefreti sen koydun. Ayşe'yim ben.
Değilsin.
Ayşe'yim.
Ama annem...
İşte lan senin annen kim annen? Konuş.
Aslan Beylerin halası Füsun Aslan Bey. İşte o benim annem.
Bir an olacak. Mücadelelerin hepsi kendiliğinden bitecek.
Engelleri yok edemeyiz ama birlikte aşabiliriz.
Esra Erol'da ile turumuz devam ediyor. Sevilen programda geçtiğimiz günlerde Dünya Engelliler Günü'ne dikkat çekildi. Esra Erol programında izleyicilere engelli olmak bir kusur değildir mesajını verdi.
Değerini fark etmediğimiz ama kullandığımız kollarımız, bacaklarımız bazılarımızda yok. Ve onlar o yoklukla bizimle aynı hayatı yaşıyorlar. İşe gidiyorlar, çalışıyorlar, çocuk yetiştiriyorlar ve yemek yapıyorlar. Onlar o kadar büyük kahramanlar ki kolları olmadan sarılmayı, bacakları olmadan koşmayı, gözleri olmadan görmeyi biliyorlar. Ve onların sayıları son rakamlara göre hiç de az değil. Sadece ülkemizde 5 milyon kişiler. Yani bizim 5 milyon kahramanımız var. O 5 milyon kahramanın hayatlarına destek veren aileleri var. Hepsinin önlerinde saygıyla eğiliyorum ve onları yüreğimle kucaklıyorum. Engel sözcüğünü kullanmayı da çok sevmiyorum. Bunun bir ayrımcılık olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimiz engellerle aynı mesafedeyiz. Bu gerçeği hiç ama hiç unutmayalım.
Esra Erol'da da Dünya Engelliler Günü'ne özel pek çok tekerlekli sandalyenin sahipleriyle buluştuğu müjdesi de verildi.
Bu programda akülü, aküsüz, gönlünüzden kopan tekerlekli sandalye bağışlarının ihtiyacı olanlarla buluşması için aracılık ediyorum.
Ve kendimi en anlamlı bulduğum, en sevdiğim işlerden biri de bu. Bizlere akülü sandalye, manuel tekerlekli sandalye gönderen tüm bağışçılarımıza da huzurlarınızda teşekkürler etmek istiyorum. Onların isimleri bize engelli kardeşlerimiz için destek verip engelleri kaldırdıkları için teşekkür ediyorum.
Güzel bir haberle devam edelim. Latin Amerika'nın en prestijli ödülünün iki kategorisinde birincilik Bir Zamanlar Çukurova'nın oldu. Yüzlerce kişilik tecrübeli ve önemli isimler oluşan jürinin oylarıyla en iyi yabancı dizi seçilen Bir Zamanlar Çukurova en büyük ödüllerden birinin sahibi oldu.
Oğluma sahip çıkmak için başka bir yol bırakmadınız çünkü.
İyiliği hiç denedin mi Demir?
Sen bu yaptığınla bütün haklılığını kaybettin kızım.
Oğlumu da Züleyha'yı da alacağım. Bizden çaldığın hayatımızı geri alacağım.
Hala bebek falan yok. Ne demek bebek yok?
Hep seni seveceğim Züleyha. Bu kalp ölene dek senin için çarpacak.
Ben sana yalvarmaya geldim sadece. Ne? Yılmaz bana Kerem Ali'yi göstermiyor. Günlerdir oğlumu görmüyorum. Müjgan! Gelme Züleyha, ne olur ayrılamayacağım, çocuğumdan vermeyeceğim. Müjgan ne olursun yalvarırım Müjgan, ben geri getireceğim sana. Müjgan!
Dizide Hünkar karakteriyle gönüllere taht kuran Vahide Perçin de en iyi yabancı kadın oyuncu kategorisinde büyük ödülün sahibi oldu. Vahide Perçin bu ödülü kazanan ilk Türk kadın oyuncusu olarak hepimizi gururlandırdı.
Merhabalar. Bütün dünyanın büyük bir disiplin içinde olduğu bu günlerde sizler, dostlarımız, seyircilerimiz bize Türkiye'ye çok güzel bir haber yolladınız. Aldığımız bu ödüller için ekibim ve kendim adına çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgi ve saygılarımızı yolluyoruz. Lütfen maskelerinizi takmayı unutmayın. Sosyal mesafenizi her zaman koruyun. Geçecek, az kaldı.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'la devam edelim. Geçtiğimiz haftalarda Bahar karakteriyle diziye dahil olan Pelin Akil verdiği bir röportajda canlandırdığı karakterin en beğendiği taraflarını anlattı. Akil, Bahar karakterini sürprizli bulduğunu söyledi.
Şimdi anladım. Sen bu yüzden bizim eve geldin.
Evet. Kocanın abisine işimi yarım bırakmayacağımı söylemeye geldim. Ama o dün gece gelip benim hayatımı kurtardı.
Bahar güzel yıldıza göre içi kan ağlarken bile güçlü duran bir kadın. Pelin Akil, karakteri Bahar'ın her koşulda sürdüğü kırmızı rujunun da çok şey ifade ettiğini düşünüyor.
Babamızın katilleriyle aynı masada oturacaksın. Ve hani böyle bir fırsat gelirse de intikamını alacaksın, öyle mi?
Yavuz'u yanına çağırıp tehdit etmiş.
Ya Bahar'ı öldürürsün ya da ben seni öldürürüm demiş.
Maria ile Mustafa ile devam edelim. Sevilen dizinin geçtiğimiz haftaki bölümüne Maria ile Mustafa'nın düğünü damga vurdu. Maria'nın kendi topraklarına duyduğu özlemi azaltmak için Mustafa'dan bir isteği vardı.
İlk dansımız bizim memleketten olsa ben sana öğretirim. Bir gecede öğrenirsin. Yani istemezsen anlarım tabii. Komik de gelmiş olabilir. Yani bilemedim.
Böyle mi?
Nasıl yani? Sen biliyorsun zaten.
Üniversitedeyken dans kulübündeydim.
Maria ile Mustafa'nın düğünlerindeki ilk dansı büyük beğeni topladı. Dizinin hazırlık aşamasında dans dersleri aldıklarını söyleyen Jessica May ve Hilmi Cem İntepe de böylece dans konusundaki hünerlerini göstermiş oldular. Maria ile Mustafa'ya bu akşamki bölümünde yeni bir oyuncu dahil oluyor. Görkem karakteriyle hikayeye giren Ceyhun Mengiroğlu'nun Maria ile Mustafa'nın tanıtımında gözükmesi heyecan uyandırdı.
Bir mezarı bile yok. Sesi yok. Çok canım acıyor.
Ceyhun Mengiroğlu'nun Maria ile Mustafa kadrosuna katılması sosyal medyadaki yerli ve yabancı hesaplarda da yankı buldu.
Çok zaman aldı ama yüz yüze gelmeye hazırım nihayet.
Kim olduğunu hatırla.
İlk defa bu topraklarda bir aidiyet hissediyorum.
Daha önce bir bağın var mı burayla ilgili? Akraba falan.
Yok.
Gelelim bu haftanın ilgi çekici sosyal medya paylaşımlarına. Geçtiğimiz hafta Hilal Altınbilek Kapadokya fotoğraflarıyla dikkat çekti. Güzel oyuncu kız arkadaşlarıyla çıktığı bu mini tatilde güzel anları hesabına taşıdı.
Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti geçtiğimiz hafta kendi sosyal medya hesaplarından ayrı fotoğraflar paylaşmalarına rağmen aralarındaki uyumu korumayı başardılar. İkilinin kahverengi tonlarındaki kıyafet tercihleri gözden kaçmadı.
Honey, have you ever thought about leaving with no money? Gonna make it through somehow.
Bir zamanlar Çukurova'nın başarılı oyuncusu Bülent Polat geçtiğimiz hafta Adana'dan eşsiz manzaraları hesabına taşıdı.
La vie est un jour de fête, toi tu m'emmènes et je souris. Tu me fais tourner la tête, tu prends ma main et je revis.
Bülent Polat'ın paylaşımdaki en güzel ayrıntıysa sonbahar yaprakları arasındaki sevimli köpekler oldu. Esra Dermancıoğlu da Kapadokya'da kısa bir tatili tercih edenlerdendi. Başarılı oyuncu kaldığı otelin balkonunda yaptığı keyifli dansını takipçileriyle paylaştı.
My baby don't care for cars and races.